Selamlar, merhabalar. Hamza ben, Yaga'nın yüz milyon beş yüz on ikinci bölümüyle sizlerleyiz. En son bölümde ne yaptık?
Ivan seems troubled. Where is he going now?
Kuyruğu bulduk. Mahsullere engel olduk. Bu bölümde de şu bülbülle bir yüzleşelim be. Bir yan görev patlatalım be. Sonra dönüp kasabaya hepsini birden yapacağız. Dul kadına durumu anlatacağız. Ee, çiftçiye ayıyı dövdüğümüzü söyleyeceğiz. Yok. Çiftçiye hırsızları söyleyeceğiz. Şeye de ee,
Let's see where this road takes me.
inekçiye de ineğinin öldüğünü bildireceğiz. Şanslı çekiç neymiş lan? Pıp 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 pıp. Şuraya koy. Oo, ne güzel gitti ha. Gümüş çatal, ekmek ya buraya. Bam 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 bam. Var mı bu fırında bir şey?
A stone oven sits.
Geç geç içine bak.
There's a freshly baked.
Of. En temiz. Altın altın çıktı ha. Sen kimsin?
This altar is dedicated to Veles, god of...
Hadi dua et.
What is that music? The altar is quietly humming.
Tamam. Sola doğru gidelim. Ne verdi o bize? Yenecek bir şey mi verdi acaba? Tarrak. Bir orman yaratmak için yere at. Bu haritayı açıyor komple. Gerek yok şu an haritayı açmaya. Şu da bukovac da canavar çağırıyor. Ona da gerek yok. Bazen canavarlar seni görünce sinirlen. O beni görünce niye sinirlensinler? Ben onu anlayamadım. Sinirlenmesinler beni görünce. Sen o elindekini bana ver. Sen ne büyük bir şeysin gladyatör gibi ya. Adam ol şarabı. Bildiğin kılıcımız kırılsın diye gelmişiz buraya. Merhaba dayı. Devam. Oğlum ayı dövmekten bıktım ya. Lan bu küçük ayılar da mı kış uykusuna yatıyor? Şunu al. Teşekkür ederim. Şu kırılanlar. Çift sarılı yumurta, kırık atnalı bakır maden. Olur. Gel lan buraya. Paramparça edeyim sizi, bir dümdüz edeyim.
Bu oha. Bu bir şey yapıyor etrafa. Şu kalkanını ver bana. Bunu atınca bak böyle. At lan şunu. Ha. Sen o kalkanı bana hop. Sizin o baltalarınızı, kazmalarınızı. Lan oğlum. Bir ekmek yiyeceğiz mecbur, canımız azaldı. Bu da kötü şansımızı arttırdı biraz ama yapacak hop bir şey yok. Ne, ne söktürdü aralarında ceryan. İyiymiş lan bu ceryan özelliği.
A stone oven sits.
Ah boşa gelmişiz. Var mı lan içinde bir şey?
There's nothing inside the, the oven slightly.
Durma. Hadi götür beni dökülen ağaç. <clears throat> Ah bu arada şunu favorilere ekle kardeşim şuraya. Aşağıdan gelmişiz, sağa doğru gidelim. Sen de o kalkanını alabilir miyim? Oğlum. Sen o kalkanı bana ver. Allah Allah, bu yıldırım olayı iyiymiş ha. Güçlüymüş. Bam bam. Bum. Dövdü ha. Ha burada sandık var. Ley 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 ley. yüz elli yedi kopyamız oldu. Ula. Yalnız bu yıldırım fena. Nasıl vurdu o bana? O bana nasıl vurdu o bana? Yıldırım vurunca etrafına da sektiriyor. Gördün mü? Çok iyiymiş lan. Burada sandık neyin bir şey var mı? Yok. Peki sorum şu. Ben buna pençe atabiliyor muyum? Kesin atamıyorumdur.
Benim kombom mu varmış? Vay kardeş. Biz ne cahil adamız ya. Şunu tak yere yerine. Basılı tutunca combo yapıyormuş. Ay yanlışlıkla ekmek yedim. Vallahi yanlışlıkla yedim.
A stone oven sits. There's nothing inside.
Var mı içinde bir şey? Olsa şaşardım. O kötü şansım mı artıyor benim arada? Anlamıyorum ki. Oğlum kaç tane birden? Oha! Az yavaş. Tavuk kanadı çıktı. Oğlum senin burada ne işin var lan?
Greetings, sir.
Var var gel. Ben sana bir şeyler iteleyeyim şimdi gel. Bu ne? Çağırınca çekici yanında belir falan geç. Dandik bir şeylerim yok mu oğlum benim ya? Bu saçma. Çok daha hızlı hareket edersin. Bazen düşmanlara daha sert vurursun. Sat. Toprak al. At. Sat gitsin topraklar. Bununla sırada bir atı kullanmak daha kolay olur. Altın diş. Bazen vurulan düşman bir şey yapar. Sıcak gübre. Nerede o benim topladığım şeyler peki? Bu yaratık etleri falan. Nerede onlar? Onları satmak istiyordum ben. Satamıyorum.
Pleasure doing the business, sir. Come back soon.
Çık çık. İşim yok senin. Kemik parçası, memik parçası bir şeyler topluyordum ya yerden. Top, toplamıyor muyum? Vampir parmağı neymiş ya? Abi ne garip. Bak vücut parçası falan. Yalan mıymış onlar? Kurt dişi. Kurt dişi var ama gerçi. Topladık mı altınları? Topladık. Allah. Dur bakacağız en son, en son onları çözeriz.
Aa, kötü şansı fullleyeceğiz ya. Yapacak bir şey yok. Canımız az. Sağdan aşağı. Gitmediğimiz aşağısı ve sağı kalmış. Burada da bir, bir, bir şeyler var.
Traveller, uh, a moment, if you may. Our dearest bear cub has escaped the circus. By any chance have you seen such a thing?
Aa,
All efforts rewarded, of course.
öldürmüş olabilir miyim ben onu acaba?
Someone should find it before it harms anyone.
Huh, no danger at all. The cub is tame and even knows a few tricks. I make it worth your while, I promise. Go back home. Say these words and it will return to the circus on its own. Come back for your reward if you do find him.
Tamam.
<laughs>
Okey. Go back home diyeceğiz. Belki kesin burada bir yerde çıkacak senin ayın da. Lan ben kalkan yapıyor bana orada. Defans yapıyor. Şeref yoksunu. Ver lan. Ver sen de o. Ver bana o kalkanı. Aa. Kupekler. Al onu da. Bunları kırınca ne oluyor? Kötü şansımı azaltmam lazım. yirmi iki kopek çaldı benden. on üç tane de vücut parçası çaldı. Ya oğlum ben kopekleri biriktirmek için ne kadar uğraşıyorum sen biliyor musun ya? Şerefsiz kadın ya. At. At şunu. Aldık ellerindeki kalkanları. Bir tek bununki kaldı, onu da aldık. Aldık kalkanları. Döv döv. Şimdi kafalarına göz... Bak bak bak. Kafanıza gözünüze vuracağım. Ver lan onu. Çok uzun sürüyor lan o komboyu yapması. Kendi özel hareketini yapması yapıyor. Ver önündekine. Uzun sürüyor. Ha bu biraz önceki.
Go back home.
Pek. Home. Ağzındakini de ben alaydım iyiydi. Ya. Merhaba.
O post paçavralarıyla şey yapıyorum ben büyük ihtimalle. O ayı pençesi vardı ya, onu yapıyorum.
A stone oven.
<clears throat> Var mı içinde bir şey?
There's nothing inside the...
Yok. O zaman tırman koçum.
The oven slightly trembles.
Yanan kayaya gidelim yine. Alıştık oraya. Doğru yerdir inşallah. Map. Doğru yer mi acaba? Sanırım ya. Yolladım lan, eve geldi mi? Bana çanını ver onu.
Oh, have you found
That was no circus bear.
the... <laughs> Did you actually believe me?
Evet.
<laughs> Regardless, I appreciate you clearing the path for me.
Ee, tehlikeli bir şey.
One should not joke with such things. Lives could be lost.
Lives will be lost.
Ya koçum. Koçum. Artistliğin havan kime ya? Manyağa bak ya. Gitmediğimiz tek yer. Hadi yolla, yolla, yolla kaderime yol. Allah belanı versin, sıkıştım. Çık lan. Ya koçum. O kalkanlarınızı bir alayım. Bir aşağıya indireyim lütfen. Oy. Ver onu da. Sende var mı lan? Ha, paramparça ettim sizi. Namussuzlar. Pırık pırık. Kopek. üç yüz kopeğimiz oldu. Belki şöyle bir şey deneyebiliriz. Dur bir saniye koçum. Hmm. Başka? Hmm. Aa, son anda yedik. Bir şey değil mi? Bana şunu geri verir misin? Lan şerefsize bak. Sen kime saplıyorsun onu ha? Koçum benim.
O o o o az kalsın hapsediyordu. Hop. Hop. İçinden geçtik. Sen kimsin lan?
Stop! What do you want from me?
Evet, sen benden ne istiyorsun?
Retribution. Remember this necklace?
Ben bir şey istemiyordum.
Fool! Of course I remember it.
Bu direkt sa- saldırdı bana.
He was one of my best men.
Then why did you kill him?
Kill him? I avenged him. That bastard you found dead near his necklace was the real killer.
Çiçek açan eğrelti otu ne lan? Bu nasıl bir seçenek?
Your business partner was looking for the blooming fern. Do you know where one can find it?
The what? No, that is nonsense.
If what you say is true, then I will trouble you no longer.
Hadi bağışla gitsin ya.
A just blacksmith, even to a thief. Take this. May it help you throughout your journey.
Bıçak verdi. Eyvallah koçum. Yallah. Altın hançer. Onda bir şeylere katıyoruz galiba. Yetenek. Köpeklerin pahasına daha fazla hasar verirsin. Hayır. Onu satabilirim. Yorulduk artık be.
Ivan made lots of choices in his quest. What will he learn after he's had some rest?
Ne öğreneceğiz bakalım. Ne kadar hızlı ölürlerse o kadar. Temiz olmayan yaratıkların yakında olduğunda daha hızlı hareket ediyor. Olabilir. Rüzgar esiyor. Orak kullanmıyorum ben ya. Mutlaka bu, bunu seç lan. Ekmeği al. Buradan gideceğim bundan sonra.
Ivan seems troubled. Where is he going now?
Köye dönüyorum. Köye dönüyorum. Hepsiyle tek tek tekine konuşacağız hepsiyle. Şimdik.
Kız. Merhaba.
Ivan, you're back. What are my fields?
Your crops have been spoiled by a pack of kikimoras.
Kurtardık tarlanı.
Oh, how foolish of me to suspect that Vedmak was behind all of this.
Ya. Ya. Terbiyesiz karı seni. Onunla bir alakası yokmuş.
He had nothing to do with it.
Thank you, blacksmith.
Yanlış seçtik ama olsun.
Here, for your troubles. Now to get back to work.
Oh ve bir sürü kopek verdi.
That wheat is long overdue.
Bir sürü kopek verdi, bir sürü bir sürü bir sürü. O bana yardım etti demem lazımmış. Erdemli olmam lazımmış. Lan senin köpeğin öldü.
Ivan?
Ay, ineğin öldü.
I found the beast that murdered your cattle, and I slew it. This is his paw, as proof.
Oh, thank you, blacksmith. I only hope my dearest cow will soon return. I'll have to starve if she won't.
Dönmeyecek.
<laughs> Oh, woe unto me.
Oo, dönmeyecek.
I found a carcass right next to the bear's hideout. This bell was nearby.
My love, my life.
Yapacak bir şey yok hacı. Ağlama lan. Ne abartılı ağladı bir de ya. Hemen şu mezar bekçisinin hanımın yanına da gidelim. Kız neredesin? Ha, mezara gittik.
Looks like the widow died of grief.
Oha, kadın da mı ölmüş? Kolyeyi tak oraya. Çok geç kaldık galiba buraya. Nene, ne haber kız? Seninle işim yok nene. Yap. Örsü geliştir. Bu sefer de gümüşümüz yok. Buna çok para istiyor zaten. Abi bu sefer de gümüş yok. Peki bizim ihtiyacımız olan rün mü? Değil. Rün değil bizim ihtiyacımız olan. Bizim ihtiyacımız olan şu iyileştirmeler. Yani şunu açmam lazım. Bu da diyor ki bana bin tane köpek getireceksin. Yok yok o kadar para. Bu beş yüz köpek istiyor. Bu da kurtarma. Cevher parasını iyileştirmeleri geri alma şansı. Gümüşlen. Bir tane bundan. Yaralama şeysi. Düşmana vururken kötü bir düşman burada yıldırım düşmesini sağlar. O ya. Dur lan, iptal. Çık. Bizimki abi bu duruyor hala burada. Tamam.
O duruyorsa sıkıntı yok. Şimdi şu gereksizleri bir satalım. Sonrasında bu bölümü de burada bitirelim. Hoppa gel buraya.
Greetings, sir. Interested in some talisman?
He he. Tarak yok, tarak değil. Nerede? Buradaydı. Köpeklerin pahasına daha fazla hasar verirsin. Hayır, köpeklerimi sat. Var mı? Bunu da sat. Bunu da kullanmıyorum. Yozlaşma beş tane neymiş ya? Bir tane yeter. Şanssızken daha fazla hasar verirsin. Bunu da kullanmam. Sat. Daha hızlı direnç kazanırsın.
Pleasure doing the business, sir.
Kapattım. Sanki kullandığım bir şeyi sattım gibi hissediyorum ama yok. Bunu çıkarsam mı ya? Şunu. Bazen darbeleri düşmana geri yansıtırsın. Onun yerine canavarlar seni sinirlenmesinler. Düşmanlara vurduğumda iyileşeyim. Öf, perfect. Çok daha hızlı hareket etmem gerekmiyor. Şerefsiz papaz. Ne yapıyorsunuz lan çocuklar? Ha, bir tane köpek atalım oraya. Bir şey olduğu yok ya. Köpek atıp duruyoruz. Evet sevgili YouTube. Yaga'nın bu bölümünde burada bitiriyoruz o zaman. Bir sonraki bölümde şu eşyalarımızla beraber Baba Yaga teyzemize gidiyoruz ve bir şey diyeyim mi ben? Bu sefer krala ya da çara orijinal eşyayı vermeyeceğim. Eğer öyle bir şansımız varsa. Şerefsiz çünkü sürekli beni sürgün edecek belli. Ee, eğer elimde replikası varsa replikasını vereceğim. Sonra döveceğim. <laughs> Haydi görüşürüz.